Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yalı Çapkını dizisinden Fuat'ın ölümüyle bağlı fotoğrafları paylaşıyorum. Fuat'ın ölümüne arkadaşlar ben çok üzüldüm. Onunla, onun ailesiyle olan fotoğraflarını paylaşıyorum. Fuat'ın ölümünden sonra neler olacaktır? Ferit'i de ölümle tehdit eden acaba kimdir ve Ferit de ölecek midir? Eğer videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum kısmında bana yazmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler dilerim.